Ondan sonra planlanan faaliyetler arkadaşlar.
Kocaeli Trabzonlular Derneği, birinci yıl dönümünü kutlamak için düzenlediği kahvaltıda basın mensuplarıyla bir araya geldi.
Başiskele'de Yuvacık Barajı'nın orada e, bu ayın
Dernek Başkanı İbrahim İbrahimoğlu, Cengiz Topel Havaalanı'ndan Trabzon'a yapılan uçuşların devamı için Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu ile görüşme yapacaklarını belirtti.
geçen tabii sizin aracılığıyla gazetelerde okudum. sekizinci ayın içerisinde Trabzon'a gidip gelen yaklaşık bin dört yüz seksen, bin dört yüz seksen kişi bir ayın içerisinde buradaki havaalanını kullanmış. Bu küçümsenecek bir rakam değil. Yani sürekli buranın havaalanının açık olması, elbette bazı memleketlerin insanların yoğun olduğu, örnek diyelim ki Erzurumlar, örnek Artvinler, örnek diyelim ki misal Urfalılar, belki Diyarbakırlılar. Yani buralara da aynı havaalanı tek sadece tabii Trabzon'a değil, e, havaalanının amaç talep görmesi için birkaç e, şehre de kalkmasını talep ediyoruz. Yoksa bunun üzerine gerekli yatırımlar yapıldığı zaman gerekli talebin oluşacağını kesinlikle inananlardan birisiyim yani.
Toplantıda Trabzon yöresine özel kahvaltılıklar sunuldu ve bir yıllık faaliyetler hakkında bilgi verildi.
Mesela bu sene ilk düzenleyeceğimiz doğa yürüyüşü. Bunu da Başiskele'de Yuvacık Barajı'nın orada bu ayın yirmi dokuzunda bu vesileyle sizleri de davet etmiş olayım oraya. Doğa yürüyüşlerine başlıyoruz. Bunu da on iki ilçemiz var. Her ay, yani hava şartlarının müsait durumuna göre her ay bir ilçede yapmayı planlıyoruz. Tabii bunları ne için yapıyoruz? Daha çok hemşerilerimizle birlikte olmak, tanışmak, istişare etmek, konuşmak, buluşturmak. Yani derneğin amacı nedir? Derneğin amacı şehrimizde yaşayan hemşerilerimizi bir araya getirip istişare etmek, yaşadığımız şehre de değer katmak.
İbrahimoğlu, çeşitli sosyal projelerle öğrencilere burs vermeyi hedeflediklerini ve horon eğitimi gibi etkinlikler düzenlemeye devam edeceklerini ifade etti.
Kocaeli'deki öğrencilere değil, yani şehir dışından gelen öğrencilere, yani daha çok gurbetçi öğrencilere, öyle diyelim yani. Bu konuda şeyimiz bu. Ondan sonra e, yoğun ilgi gören ücretsiz horon kursumuza e, geçen dönem devam ettik. Yapıyoruz. E, sizleri de e, bekleriz. Bu konuda İdris Hoca e, sorumlu. Çok güzel, olumlu şeyler var. Ondan sonra kemençe kursu ve daha sonraki bizim yöresel kurslarımız bu dönemde daha fazla e, devam edecek.